Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir zaman sonra eFootball oynuyoruz arkadaşlar. Ee, şu anda çok bir mal varlığım yok. Maalesef ki. Şöyle arkadaşlar, ben belki montajda gösteririm o anı, yani o zamanki kadromla şu zamanki kadroyu karşılaştıramıyorum bile ya. Yani bakınız, takım oyun tarzı yüz. Kolektif güç, onu da inşallah bir ara üç bin yapacağız. O da yakın yani, takım uçuyor havalarda. Bir kişiyi daha yapacağız, yüzlük az kaldı. Lionel Messi de doksan dokuz. Ee, eFootball liginde oynayacağım. O zamandan sonra çok gelişme oldu bende ya. Haydi bakalım. Ay, çok güçler geliyor eFootball'da ya. FIFA'da ben online bulamıyorum mobilde ya. Olsa FIFA mobilde çekeceğim ama aslında onda da hesabım iyi yine kadro. Online bulabilirsem oynarım. Online bulmadığım sürece oynamam ben. Vallahi bak, videodan önce şeyi izledim. O maçı izledim. Böyle nasıl desem size. O maçta yani böyle çok kötüydüm. Hatta botlara karşı oynuyordum. Ve baktım ki botun zorluk seviyesi başlangıçta. Düşünün yani. Hatta düşünmeyin la. Düşünmeyin bile yani. Dur lan, iyi çekmiyor bu, ben kendi internetime bağlanacağım. Hayır yani anlamadığım durum da bu zaten. O zamanlar kendimi çok fazla gol atıyorum diye iyi sanıyordum. Ama şimdi iki bin gücü olan mı? Oyuna yeni başlamış herhalde bu. Galatasaray ama dokuzuncu klasmanda şaşırttı beni. dokuzuncu klasmanda iki bin gücü olan bir Galatasaraylı. Şöyle yedekleri de göstereyim, onu da unuttum. Yedeklerimiz de bu şekilde. Mauro Icardi. Beşiktaşlı olmama rağmen onu da belki ikinci yarıda koyarım oyuna. Sonra sağ bekimiz var. Hakimi. Burada Hakan Çalhanoğlu'nun yerini değiştirebileceğim birisi var. Rafael Leao. Ee, ben bir şey merak ettim. Adam hazır verdi bu arada. Bunun doksan, Messi'nin doksan doksan. Tamam. Hadi o zaman başlayalım.
Oğlum, bugün gün boyu böyle dilimde şeyle gezdim. Ali Cabbar. Sevdiğin kızı başkasına varmış. Oğlum hadi be ya. Bir ben hazır veriyorum, o hazır vermiyor. O hazır veriyor, ben vermiyorum. Hadi oğlum bir, bir türlü geçemedin maça ya. Aha sonunda. Hadi başlayalım. Açılacak inşallah. Rakibi bağlantısı çok kötü. Benimki dört buçuk oğlum. Benimki iyi çeker. Düşünsene dört buçuk şeyim var yani. Bu arada Türkiye Türk birisine denk gelmem hoşuma gitti. Oha lan. Mauro Icardi falan almış. Hayır şey zannettim bir an Icardi'yi görünce. Full kadrosu şey mi acaba, Galatasaray kadroyla mı gelmiş? Çünkü öyle gelseydi yeni hiç gol attıkların gol attığım zaman sevinç yapmazdım. Çünkü Galatasaray kadrosuna karşı bu, bu kadroyla yenmem çok kolay. Abi atak yapamadım. Adam güzel oynuyor. Adam cidden güzel oynuyor. Salah. Salah yaptıkların gözümden kaçmıyor. Drogba dudaklar uçuklasın diyor ancak. Kaleci kim o kaleci? Kim o kaleci? Neyse. Şöyle oha lan. Oha lan. Oo çok gitti be. Çok çok yukarı gitti. Kvaradona. <laughs> Arden Papazyan izleyenler bilir. Kvaradona. Lan. Hayır bak durma işte, ben sevmiyorum böyle olunca ya. Bak. Lan bak sinirimi bozma benim. Abi muhtemelen şey yaptı. Şu anda telefonu bıraktı, annesi falan çağırmıştır çocuğu. Abi hayır ya. Heh, tamam geldi. Ya oğlum kim pas verdi o zaman? Oha! Hocam arkadaş giriyor.
Ee, şimdi ver işte faulümü. Abi mobilden de uzaktan atamam bu kadar ya. Çok uzak. Çok uzak. Buradan şut çekilmez. La! Hayır ya. Oğlum bak. Oğlum bak sinirimi bozma. Aa! Zaniolo bir şey diyeceğim. Zaniolo eski takımına karşı artık Madrid Chamartinli bana göre. O artık Madrid Chamartinli. Eski takımı Galatasaray. Oha! Hocam ondan. Abi bir şey diyeyim mi? Donuyor. Harbi söylüyorum, donuyor bazen. Belki videoya yansımaz ekran kaydediciden dolayı ama donuyor yani. Drogba, Drogba. Muslera var kalede. Ama ben buna gol atmak istemiyorum. Evet, benim sevmediğim bir takımın kalecisi. Yok lan, sevdiğim bir takımın kalecisi. Ben yine Beşiktaşlıyım ama yani Galatasaray'da kardeşim gibidir. Abi adam işte bak A F K kalıyor be ya. Abi ben bu adamı yenmek istemiyorum ya. Oğlum bak geleceksen gel artık telefonun başına. Beni mi sınıyorsun? Ne yapıyorsun? Droglar uçuklasın. Ah be. Kvaradona dışarı attı. Abi adam şu anda telefon başında muhtemelen ama işte oynamıyor, adamı oynatmıyor. Biraz önce yaptığım hatayı bu sefer yapmayacağım. Mükemmel bir orta. Güzel orta gol getirir derlermiş ancak Muslera'nın üstüne gidiyor top. Mauro Icardi. Abi adam şu anda telefon başında bu arada. Evet. Normalde o ekran başındaydı biraz önce. Mauro Icardi'yi oyuna koyalım mı lan? Oyun planı. Drogba yorulmuş. Icardi'yi koy. Kendi takımına gol atsın bakalım. Amına. doksan beşlik oldu lan. doksan iki idi bu. Tamam. Messi'yi de değiştirsem mi? Rafael Leao'yu koyacağım. Adam zaten hala hazır vermemiş. Sıkıntı yok. Hemen buraya da bunu koyalım. Easy, easy, çok easy.
Sevdiğin kız başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Bu ne derttir, bu nasıl sınavdır? Anlayabilirsen anla Ali Cabbar. Bu ne derttir, buna... Artık otomatikman maça geçti. Adam iki saattir hazır vermedi. O zaman başlayalım. Atalım bir gol. Bu maç burada bitsin karşıyım. Ama bir şey değil mi? Adam değişiklik yapmış. Abi çok donuyor, çok donuyor telefon. Aşırı donuyor. Neden böyle? Abi çok kötü donuyor. Bak yine hareket etmemezliğe başladı. Mauro Icardi. Icardi. Kendi takımına gol atıyordu neredeyse Icardi. Atsaydı gol sevinci yapardım bu arada. Hop. Oy Leo ne yaptın be? Ne yaptın be? Ananı. Abi şöyle penaltı olsun da atalım bir gol yeter lan. Ver lan topu. Ver lan. Abi adam şu anda rastgele bir şeyler yapıyor bu arada. Aha geldi. Geldi ama Guzman. Hop. Oy. Oy. Ya. Hayır no. Vurdum. Hayır dağlara taşlara. Hayır ne yaptın? Koopmeiners. Neden neden? Bok gibi vurdu. Abi hayır, kaleyi tuttursan gol. Kaleyi tuttursan gol. Neden? Arkadaşlar bir dakika. Ve arkadaşlar işte bu. Rakibin bağlantısı zayıf olduğu için kazandık. Ya buna sevinmek gerçi biraz yanlış ama olsun. İnternet bağlantısını fark ettim ki kötü çekiyor. Hadi hadi. Abi benim telefon çok sürüyor şu an. Buldu birisini şu anda. Bağlanmaya çalışıyor.
Arkadaşlar bu arada hazır beklerken ee, şunu söyleyeyim. Bunun açılmasına daha var zaten. Arkadaşlar üç saniyenizi bile almaz. Lütfen kanala abone olun. Yani alt tarafı eğer büyüttüysen büyütme tuşuna basacaksın. Küçülecek ekran. Gideceksin o kırmızı butona basacaksın yani. Ne var bunda? Lütfen arkadaşlar. Arjantin yine gücü düşük birisi geldi. iki bin yüz. Ha, dokuzuncu klasmanda ne, neden bu kadar kötü kişiler geliyor? Gerçi ben efootball ligini uzun zamandır oynamıyordum. Yükselmediğim için kadro yükseldi. efootball yükselmedi. dokuzuncu klasmanda kaldım. Hadi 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 hadi. Ay! Babam der ağlı kırbaçın oğlu. Ya he. Hadi başlayalım. Manchester Çemer. Dur lan. Kendi ismimi unuttum. Madrid Chamartin pardon. Madrid Chamartin Arjantin mücadelesindeyiz. Aa, Bellingham. Koopmeiners, Drogba, Drogba, Salah'a, Salah. <laughs> Bellingham, Soucek, Lionel Messi, Magalhaes aldı. Hadi hadi hadi. Haydi çocuklar. Drogba çok boş yaptı. Hocam, hocam kırdı. Suratımı da attı hocam ya. Hocam suratımı da attı adam ya. <laughs> Hocam, hocam kırdı hocam. Lan yeter. Ben White. İki saattir adamla paslaşıp duruyoruz lan. Salah Drogba'ya. Drogba çok güzel sıyrılamadı be. Ah be. Carvajal. Lookman, Lookman. Zaniolo uzattı oraya Timber. Drogba. Aha. Hakan. O alan Hakan yedi numara. Hakan yaptı ortasını. Son Heung-min. Hadi, hadi Drogba be. Çok açtın be. Ah be, çok açtı ayağından ya. Bak burada açtı ayağından geçti orada hemen Messi. Güzel. Hadi geliyor gol, geliyor. Hissediyorum. Abi çok mu uzun oldu lan? on dört dakika. Sıkıntı yok.
Hayır ya. Abi ben az bastım. Neden çok gitti? Kimse de alamadı topu. Son Heung-min. Abi benim almayı istediğim kişilerden birisi, adam deli gibi koşuyor. Öküz gibi koşuyor. Hocam, hocam ya, hocam ya. Alırsın onu be. Helal. Lan. Lan. Oğlum sen kimsin lan? Kimsin lan sen? Kimsin lan? Kimsin lan sen? Adın ne senin lan? Söyle söyle söyle. Tamam tamam. Neyse hiç o konulara girmeyeceğim çünkü o akımı hiç sevmiyorum. Hop. Hayır ya. Salah geçirir. Geçirir. Drogba, Drogba. Abi kim bu kaleci? Kim bu kaleci? Allah aşkına ya. Allah aşkına ya. Vardı abi şöyle kullanmayacağım. Falso umurumda falan değil. Bok gibi yerlere gidiyor sonra. Oha lan kime verdi o? Sergio Busquets. Drogba, Drogba. Lan vur. Salah. Neden bekledin lan? Salah. Neden bekledin oğlum? Drogba vuramadı. Abi Salah bekledi, mal mısın Salah? Salah. Muhammed Salak. <laughs> Hayır bu çok, bu çok ileri oldu. O adam öyle diyemez. Salah'a öyle denmez. Hemen değişiklikler yapalım. Salah'ı kesinlikle çıkartacağım bu arada. Drogba da öyle. Kaç tane pozisyon kaçırdılar.
And now, please turn towards the screen for a special presentation featuring our guest performers today.
Şimdi Icardi girsin. Öbür adam girsin. Stoperde yorulma yok. Rafael Leo'yu koyacağım yine. Zaniolo da yorulmuş. Sağ kanat. Ee, sol kanat yok. Ronaldo'yu koyalım. Tamam. Oldu. Babam neralı kırbaçın olur. Çıktın mı lan?
Substitution in progress.
Oh tamam çıkmamış. Oh be. Sonunda çıkmadı. Doğru düzgün maç yaptık. Ya yapacağız daha doğrusu. Pedro Porro. Hocam. Hocam bak şike olduğunu bu kadar da belli etmezsin ya.
Helal be. Helal be. Oğlum. Helal falan değil lan. Icardi! Icardi! İşte bu. Icardi. Adamın dibisin be. Vallahi bak Beşiktaşlıyım ama Galatasaray'ı da seviyorum. Ne yalan söyleyeyim yani şimdi. Beşiktaşlı olmam Galatasaray'ı sevmeyeceğim anlamına gelmez. Dım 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 lan. Hayır hayır. Of. Hayır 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 hayır. Ha. O.
The attendance for this match was
Abi o gol benim için yeterliydi. Hocam Ciro'yu bir güzel ittirdi Ankara'ya kadar. İstanbul'dan Ankara'ya gitti adam be. Hayır bir de hakemin buna sessiz kalması. Kaç liraya sattı acaba maçı? Hadi be. Hadi be Icardi be. Icardi! Oo! Dudaklar uçuklasın. Mauro Icardi. İşte bu. Dudaklar uçuklasın. Rafael Leao'nun asistiyle dudaklar uçukluyor burada. Icardi. Icardi Mauro. <laughs> Mauro Icardi mi? Icardi Mauro mu? Hangisi daha doğru? Bunu yorumlarda tartış. Ha bir de hayır hayır Icardi Mauro'yu unutun. Ee, okunuşu bazı kişiler Mauro diyor. <laughs> ya, ya, ya bu da çıktı. Bazı kişiler şey diyor Ammauro. Yani Ammauro Icardi mi yoksa Mauro Icardi mi? Bunu tartışın. Bakalım bütün yorumları okuyacağım. En çok şeyi Mauro ya da Ammauro yazanı artık galip belirleyeceğim. Bir de bir sonraki short videosunda falan söylerim.
Sevdiğin kız başkasına varmış. Neyse bu videoyu da zaten bitireceğiz. Az kaldı. Kazandınız dedi bana, kazandınız. Abi kazandık be. Bunu da kazandık ama düzgün bir maç yapamadık. Anam. Aa, hiçbir şey gözükmedi biraz önce. Unuttum. Vallahi unuttum. Abi sekizinci klasmana çıkalım da kapatalım videoyu be. Ve sekizinci klasman hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İşte bu be. O zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.